Benim tek isteğim artık bilgi egemen olsun. Bilgi. Bilgi üretilen ve yönetilen en büyük güçtür.
Aslında dünyada egemen sayılır yani.
Dünyanın her yerinde bilgi.
Gel, sahiden lafta değil bilgi çağı yaşıyoruz tabii.
Dünya, dünya satranç oynuyor. Dünya satranç oynuyor dostum. Şuradan dışarı bir çıkalım her şey bambaşka. Hiç kendimizi kandırmayalım. Şuradan dışarı bir çıkalım her şey bambaşka. Her şey çok farklı. Ha biz oynarız bunu. Biz bunu oynarız. Ama yeter ki e, duyarlı, yaratıcı, hayata bir şey katacak olan, ayrıştırmadan, nefret dilini kullanmadan, ötekileştirmeden bir arada yaşayacak e, bir düşünceye hakim olalım. Aslında bu da oluşuyor. Bak kendini belli ediyor. Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti gibi nasıl ki çok farklı düşüncedeki insanlar bu topraklar Anadolu işgal edildiğinde bir araya geldiyse şimdi yeniden dikkat et. Ha, karanlığa karşı farklı farklı düşüncedeki insanlar bir araya geliyor. Bu çok güzel. Ya bu bizim asaletimiz. Bu bizim asaletimiz.
Ee, yönetenlerin sözleri değil çocukların hayalleri belirler bir toplumun, bir ülkenin geleceğini demişsiniz.
Tamamıyla asıl olan odur, çocuklardır. Bir ülkenin geleceği yönetenlerin vaatlerinde, sözlerinde değil, çocukların hayallerindedir. Çünkü tarih boyunca gerçek hep hayallerin ayak izini takip etmiştir. Asıl olan budur. Şunu kaç kere duyuyorsun? Biz büyükler, yetişkinler birbirimizi kırmak ve ezmek için çocukluk yapma. Bana masal anlatma. Senin o dediğin çocuk oyuncağı. Birbirimizi aşağılamak için, küçümsemek için, kırmak için çocuğun dünyasını kaç kere ayaklar altına alıyoruz. Doğru mu? Kadınları saymıyorum. Kadınlar, hele ki kadınlara yapılanı düşün. Peki çocuklara yapılanı düşün. Aynı zaten bir bütün. Bir bütün. Şu çocuğun dünyasının e, zenginliğini ve çocukların bize ihtiyacı yok. Kendimizi kandırmayalım. Bizim çocuklarımızın hayallerine ihtiyacımız var. Hiç kendinizi kandırmayın. Hiç. Sakın ha. Ya şunu düşünsene. Bir ülke kurduk. Bu ülkeye okullar yaptık. Büyük büyük okullar yaptık. Başlarına koyduk eğitimcilerini. Bir şey demiyorum. Hepsine saygılıyım. Koyduk böyle efendim ünvanlı, münvanlı koca koca şeyler. Bekliyorlar ki sınav yapalım. E bakalım okulları kimler kazanacak. Olmadı kardeşim. Bir okulların çocukları, bir ülkenin çocukları ve gençleri okulları kazanmayı düşünüyor. O ülkenin okulları çocuklarını ve gençlerini kazanmayı düşünmüyorsa haberleri şimdi seyret. O ülke neye dönüşür? Mesele bu. Yapılacak, yapacak çok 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 belli. Şu gittiğin yol var ya, geri dön. yüz seksen derece geri dön. Şu anda gittiğimiz bir yol var ya. <laughs> Çok kolay. yüz seksen derece geri dön yani, bu kadar. Gitme o yolu. <laughs> Bu.
Bu ay eh, dergide bir yazı yazdınız siz. Çok beni çok etkiledi. Çok şaşırdım da ben bilmiyordum. E, altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki e, Deniz Gezmiş'in ve arkadaşlarının katledilişinin ellinci yılı bu yıl.
Evet.
Yusuf Aslan'ın ve Hüseyin İnan'ın aynı zamanda. E, sizin dergideki yazınız çok enteresan. Siz Deniz Gezmiş'in abisiyle aynı sokakta yaşamışsınız.
Tabii. Tabii ailesiyle.
Bunun için bin dokuz yüz yirmi dört yılına gitmeliyiz. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Cum- Harem İskelesi, Harem, Harem İskele Sokağı.
Harem İskelesi Sokak mı? Hı, İskele Sokak pardon.
Caddesi aslında caddedir. Sokak diye geçer ama.
Üsküdar bu.
Evet, Üsküdar'da, Çiçekçi'de. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş iki dedin ama gel yirmi dörde gidelim. Heh. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Cumhuriyet kuruldu. İstanbul'daki toplu taşıma hakkını, imtiyazını bir Belçikalı şirket elinde bulunduruyor. Ama Cumhuriyet hükümeti diyor ki artık öyle eskisi gibi at koşturacağınız bir çiftliğiniz yok. Benim de şartlarım var. Benim şartlarımı kabul edenler kalır, kabul etmeyenler gider. Belçikalı şirkete sunulan şartlardan biri şu. Toplu taşıma, tramvay binip öğrenci kimliğini gösteren tam biletin yarısı kadar ücret ödeyecek. Bak bugün hala bu hak var. İşte o. Ama şirket bunu uygulamıyor. Ve öğrenciler Cumhuriyet tarihinin ilk eylem kararını alıyorlar.
yirmi dörtte.
bin dokuz yüz yirmi dört. on beş, on beş Kasım bin dokuz yüz yirmi dört.
Abi
Duraklardan tramvaylara binilecek ve tam ücretin yarısı kadar para ödenecek. Tam bilet seksen para, öğrenci kırk para. kırk paralık adam. Ya okuyup aydınlanmak, öğrenmek isteyen gençliğini aşağılayan bir milletin iki bin yirmideki hali neye benzeyecekti? Hiç duymadın mı? kırk paralık adam. Heh, öğrenci. Öğrenmek isteyen, soru soran, biat etmeyen, düşünceleri olan, kendini ifade etmek isteyen, her şey, her şey. Üç tane tıp öğrencisi biniyor Harbiye'den, fakat bir tartışma çıkıyor. İki el silah sesi, iki tıp öğrencisi vuruluyor. Bir emniyet görevlisi tarafından. Bu Cumhuriyet tarihimizin ilk öğrenci eylemidir. Keza köy enstitülerinden ortaya çıkan aydın soru soran bir toplum, sonra bin dokuz yüz ellili yıllarda dünya iki kutup, sömürgecilik, emperyalizm ve bağımsız Türkiye'yi savunanlar. Yani Kuvayi Milliye Ruhu. Yani on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'da başlattığı yolda yürüyenler ki sözünü ettiğimiz altmış sekiz kuşağı diye bilinen Deniz Gezmiş ve arkadaşları bir on dokuz Mayıs gününde Samsun'a giderek yirmi dört kişiler yirmi dört çift beyaz ayakkabı da satın alarak Anıtkabir'e yürümüşlerdir, bilir misiniz? Peki ne oldu? Üniversitede her şey kötü gidiyordu, üniversitede ele geçirme. Ama gençler, öğrenciler diyor ki bir dakika ya, üniversite bizim, bizim de isteklerimiz var. Bizi bir dinleyin. Tamam dediler. İlk eylemler İstanbul Üniversitesi'nde ve kabul ettiler. Rektörlük, valilik her şeyi tamam dedi. Tamam. Ama hiçbirini yerine getirmediler. Gençlerini insan yerine koymazsan, gençlerini dinlemezsen, gençlerine söz verip tutmazsan onları suçlayamazsın.
Bütün mesele budur güzel kardeşim. Ve Harem, ben İstanbul'a geldiğimde on yaşındayken Harem İskele Caddesi'nde oturduk. Bu caddede Muhsin Ertuğrul otururdu.
Aa, Muhsin Ertuğrul da doğru, yazıda da var.
Sinemamızın ve tiyatromuzun büyük ustası Muhsin Ertuğrul. Onun karşı apartmanında da Gezmiş ailesi otururdu. İki öğretmen, Mukaddes Hanım ve Cemil Bey. Çok güzel insanlardı biliyor musunuz? Tabii benim çocukluğum onların yanından geçti. Bora abi ve Hamdi abi. Deniz Gezmiş'in abisi ve kardeşi. Ee, benim çocukluğum orada geçti. Onu yazdım Kafa Dergisi'nde. Fazla da şey yapmayalım. E, asidi kaçmış gazoz içilmez ya. Alsınlar Kafa Dergisi'ni okusunlar. Yani ok, ok, hayır yap, hayır yap, hayır okusunlar.
Yok abi yapın lütfen, bir şey olmaz. Allah aşkına üç kişiye daha fazla ulaştırabileceksek biz bu ayki dergiden <laughs> feragat etme.
Hayır, ok, hayır ben, ben yapmıyorum. Ben o yazı yazmak için gecelerimi, günlerimi, haftalarımı verdim.
Biliyorum, farkındayım.
Okusunlar. Yazıya sahip çıksınlar. Edebiyata. Çünkü dergiler edebiyatın mutfağıdır. Çok çok önemli. Sahip çıksınlar, alıp okusunlar. Ya okuyan bir toplum olsaydık zaten ne yazık ki, ne yazık ki, ne yazık ki okumuyoruz. Hiç kimse bana okuyoruz falan diye kusura bakmasınlar. Sosyal medyayı görüyorum ben de. Okuyan bir toplumda ironi yüksek olur. İroni yani zekanın ince o espriyi anlama yeteneği giderek güçlenir. İronimiz yerlerde ya. Son on on beş yıldır yerin dibine vurmak üzereyiz ironide. Yani sosyal medyada zekice bir şey bir şey koyamıyorsun. Saçma sapan şekilde şiirler tartışılıyor. Anlamıyorlar. Ben hep kızardım. Şair burada ne demek istemiş? Böyle soru mu olur? Keşke daha çok sormalar, sorsalarmış. Daha çok dibe gidiyoruz.
Ben geçen geçen dediğim tabii bayağı birkaç sene önce falan Sezen'den, Sezen Aksu'dan duymuştum bunu. Şey demişti, bir, bir şey konuşuyorduk, dedi ki yani asla baş, baş edilemeyen iki tane silah var. Biri nezaket ve diğeri de mizah.
Çok doğru.
Bununla iletişimde baş edemezsin demişti. Sahiden de öyle. Yani